Evet neflerim. Part üç. Bu kişi diyor ki korkuları ta- yani tavan yapmış. Ama ben sadığım. Vallahi şeytan ikinci adresi. Bak evimdeyim. Hiç öyle şey yapar mıyım? Saatinde geliyorum. Bak senin yanındayım. Külliyen yalan. Bu kişi e, her gördüğü e, şeye saldırıyor. Hepsine bir kapı bırakıyor. Seni de seviyorum, onu da seviyorum. Kalbine e, herkesi sokmuş. Ha, eşine diyor ki kalbimde sadece sen varsın. Vallahi bu kişileri var ya vetoyu götürmek lazım ama işte olmuyor. <laughs> Hmm. Bu kişi hatta bir tanesi dediğim gibi çocuk yapmayı düşünüyor. Genç birisi bu. Genç bir dişi. Onu o kadar çok istiyor ki onunla bir başlangıç yapsın. Onu seviyorum diyor. Etrafını fareler sarmış bu kişinin. Yani o kadar çok harem kurmuş ki hepsine para dayanmaz aslında. Ama bir bitiş yaşayacak. Bunun da bir sonu var. Hep bir macera başlıyor, bitiyor. Başlıyor, bitiyor. Diyeceksin ki kimler geldi, kimler geçti. Bu süzme salan da böyle. Bitiş var.